Başladım.
Merhabalar.
Yine bir <laughs> eğlenceli challenge'la dart oynuyoruz.
İnşallah. Dart.
İnşallah.
Benimkileri gösterdi pek
Bu arada bilerek sekerek yürümüyorum da yaralıyım. O yüzden kusura bakmayın.
yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bye. İzleyelim ve görelim. <laughs>
İnşallah. Anormal bir şey olmaz. Anormal bir şey.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben burada oturuyorum, haberiniz olsun, ayağım yüzünden. Al şunları. Atıyorum.
At.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah.
Aha.
Atla.
yediden vurdum.
Sekiz.
Bu arada arkadaşlar ilk oynayışımız değil. İki kere video çektik. İkisinde olmamış.
Evet.
O yüzden şu an üçüncüyü çekiyorum. İnşallah bu olur.
Ben çok fena atacağım bu kanka.
Çok fena attı.
<laughs>
Git al onları şimdi.
Alıyoruz. Zıplayarak kubik oldum. Zıplayarak. Benim Türkçem bozuldu sanırım arkadaşlar bugün. Dark oynarken. <laughs> Daha baş.
Az önce durdurduk da su aldık.
Evet. Evet.
Devam ki.
Sularımız benim yanımda.
Oğlum benimkinin teki nerede?
Abone olmayı. Ne?
<laughs>
<laughs> Pardon.
Bir saniyelik beyin durması.
Anormal.
At.
<laughs>
At.
Sar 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 benim.
Bu arada ilk defa gelenler için kuzenimin adı Kartal Mert.
Evet.
Benim adım Eslina.
Evet. Evet. <laughs> Her şey evet.
Zaten YouTube kanalımdan da görebilirsiniz. Ah, attım. Bir tanesi yere düştü. Oha hayvan.
<laughs> Pardon.
Bu arada arkadaşlar çekmediğimiz bir zaman şu yastıkların arkasına gitmişti de.
Arış. Evet.
<laughs> Bunun yüzünden, bu şahıs yüzünden.
Benim yüzümden. Al.
Diğerleri nerede?
<laughs>
Oha! Aa, aksilik yaşandı arkadaşlar.
Arkadaşlar atıyoruz.
Lan! Çocuğun şansına bakalım. <laughs>
Çocuğun şansı.
Hadi ya. Ya!
Sar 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 sar.
Çocuk hem şanssız hem şanslı. Nasıl oluyor bu amına? Yok, senin şansından yani.
Arkadaşlar. <laughs> Ya uçuyorum ben.
At artık abi.
De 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 de. Ya dur artık bir yerde. Arkadaşın da yukarıda.
<laughs> Ya!
Dur artık.
Bak perdede de durman gerek.
Hadi ya.
Ya!
Binlerce takla atıp ona rağmen durmuyor ya. Var ya. Çok sinir bozucu.
Oh şükür.
Çok şükür. Git al onları şimdi.
Ya, oh. Ben yukarıdaki nasıl?
Ben alırım. Çık. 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 Önce şunu bir alalım.
Hepsini mi?
Korkuyorum bundan. Oha.
Nasıl yapıştırdın oraya?
An.
<laughs> Bir şey olmadı inşallah.
Hiçbir şey olmadı. İyi.
Yedi sahip çıkalım bak. Al şunu da. Bunu da al. Düşüyordu.
Anam. Ne yap?
Benim.
Lan kırmızı benim mal.
<laughs>
Ay. <laughs>
Burada lan. Arkadaşlar sıkıntı yok, ben bir şey yapmadım. Benim var sıkıntı.
Devam ki.
Bir tık, bir tık fazla oldu sanki ya.
At. At. Bence.
Ya o kadar da kötü cihaz olmaz yani.
Aha. Altı.
Arkadaşlar.
Beş. Oy.
<laughs>
Oha. Oha. Arkadaşlar benimki sıralamaya girdi. Altı, beş, dört. beş, iki, bir, sıfır.
Ben bir de şöyle sürtmeden yürümeyeyim.
Bla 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 bla.
Bu çekecek.
<laughs> Sus. Sus. Sus lan. Oy. <laughs> Göt. Ben alırım.
Aldım.
Ben alırım. Komiserim.
Ay, suyum
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Götüme saplanmaz değil mi bunlar?
Neyse devam.
Öf, içelim.
Eh. Bu arada uzun video ha, haberiniz olsun.
Başladık mı? Aa, başladıkmış.
<laughs> Devam. Sen az önce.
Elim dönüyor.
Var ya. Chucky'ye dönüşeceğim bir anlığına. Hani Chucky bir tane kalemi böyle atıyor da sineği vuruyor. <laughs>
Çok iyi.
Bela oldu.
Vaça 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 vaça.
Ne oluyor? Oo, versene onu, atamadım. Yani daha doğrusu bilerek attım ama.
Neyse yapacak bir şey yok. Geriliyor. Of.
Oha! Altıdan vurdum.
Lan yeter lan.
Oha! Binlerce takla attı senin dartın.
Woo!
<laughs> Çekil!
Woo!
<laughs>
Woo! Oh. Nasıl en köşesine saplandı?
Bilmiyorum.
Benim bir tık anormal sanki. Anormal.
Ne yapıyorsun?
Diğerki nerede?
<laughs> Arkanda. Orada. Kaldır onu. <laughs>
Bir tane daha gelmesi gerek.
Arkanda. Orada orada önünde. Buraya bana doğru bak orada. <laughs>
Ben renk körüyüm sanırım.
İki saat sonra.
İki buçuk saat oğlum. Videoyu uzat.
Ayağım acıdı.
Ay, kaçmış.
Bu arada size ayağımı göstermiş miydim?
Göstermiştim.
Ya bir önceki video değil miydi?
Gösterdim. Hayır, bu, bunda da gösterdim.
Şöyle yakından göstereyim bir kere de.
Arkadaşlar ablam gösterdi uzaktan ama şimdi yakından.
Yandı. Ne kadar acı çektiğimi bilemezsiniz. Ee, ah dur.
Atıyorum. <laughs> Artık öyle bir güldürdü ki bokumla gülüyor.
Göt ya. <laughs> Ah, ah, kremime sürüldü.
Götünden çıkıyor zaten.
Neyse sen devam et.
Satıyorum ben.
Oha.
Oh shit! Ben yapabilirim.
Bir saniye bekleyin. İki saniye. Aha attım.
Ya atamıyorum işte ya.
O nasıl oldu lan? Oğlum. Hayata tutunmuyor.
Bak benim üstüme binmiş roket uçuyor.
Hayata tutunuyor. Çekil. Çekil.
Ben dilerken umudum herkes gülmelok. La bu bu la bu.
Aldım. Ay.
La bu la bu la bu bu.
Ah.
Bu ne bir anne dokunuşu gerek.
Sen benim annem misin?
Hayır. Sen annesin. Bu ne bir anne dokunuşu gerek. Uf, şükür atabildim. Tat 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 sağ.
<laughs>
Lan kim yapıyor lan? Bu ne? Nasıl oldu?
Dur dur bir. Abi şaka mı? Dur bekle.
Şaka Miko. Arkadaşlar gelin. Ya soktu.
<laughs> Nasıl oldu lan bu?
Ama o el ucu da tutunuyor.
Dur şöyle. Aa deliğe girmiş.
Bir yeri deliğe girmiş, diğer tarafı da yapışmış.
Oo. Aman.
Kendisini
Gördünüz mü? Yani ne kadar becerikliyim bilemezsin. Ananı <laughs> altıma sıçtım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim lan. Ben böyle oturdum.
Sizi geri koyalım. Şöyle.
Sizi.
Git perdeyi düzelt.
Sizi.
Perdeyi düzelt. Perde görünmüyor. <laughs> Perdenin ağzına.
<laughs> Anlamaya çalış. Perdeyi anlamaya çalışıyorum ben. Uf, ne kadar becerikliyim. <laughs> Sesi duydum.
Ne kadar beceriksizim ya.
Uh.
Oo.
And the name is John C.
Tamam arkadaşlar, burada bitiriyoruz.
Evet.
Part ikinin gelmesi ne istiyorsanız Türkçem bozuldu.
Elakson de Belleşço.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Galaxy.
İstemezseniz de canınız sağ olsun. Bay bay.